Yıllardır paranın takımı olarak görülen Paris Saint-Germain ne oldu da bu sene futbol severlere sempatik gelmeye başladı? Aslında PSG'nin yıllar boyunca gözümüze antipatik gelmesinin sebebi Johan Cruyff'un "Ben hiç para dolu bir çantanın gol attığını görmedim" sözüyle birebir örtüşüyor. 2011 yılında Katarlı Nasser El Khelaïfi'ye satıldığından beri kadrosundan yıldız eksik olmayan PSG, adeta zengin bir ailenin beceriksiz çocuğu gibi her sene Avrupa'da işleri eline yüzüne bulaştırdı. Bu da futbol severlerin "onlar anca çiftçi liginde kazanır" eleştirilerini her zaman haklı çıkardı. Fakat bu ara işler değişmiş gibi. Çünkü PSG artık yıldızlarına değil, bir düzene ve sisteme güveniyor. Son dönemde Messi, Neymar ve Mbappe ile yollarını ayırarak üzerindeki baskıyı hafifleten ekip, Luis Enrique dokunuşuyla gösterişten uzak ve sahada sadece işini yapan bir takım olduğunu hissettiriyor. Ayrıca Doué, Zaire-Emery, William Pacho gibi gençleri takıma monteleyen PSG, Kvaratskhelia ve Dembele'li kadrosuyla bir anda sempati abidesi haline geldi. Çünkü artık Fransız ekip parayı isimlere değil, sabırla inşa edilen bir yapıya harcıyor. Bu sene Lig 1'de şampiyonluğu 6 hafta erken garantileyen PSG, Şampiyonlar Ligi'nde de yoluna emin adımlarla devam ediyor.